Tamam Iska, kapa şu kasayı. Yerine koyalım şu herifi de çıkalım buradan.
Hemşire arıyor. Alo. Benim he. He. İrfan uyanmış.
Al işte. Öbürü de uyanmış. Sıkışıyoruz Şerif. Biz bunları indirmeden bunlar bizi indirecekler. Hiç değilse sen...
Tamam Bilal. Halledeceğim İrfan'ı, hadi toplanın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden biliyoruz bu kasetlerde o kayıtların olduğunu?
E kasadan aldık işte.
Bırak şimdi. Bu herif daha önce kandırmadı mı bizi? Gene kandırdı belki. Belki bunların üstüne başka bir şey kaydetti. Bir kontrol etmeyecek miyiz?
Tamam işte doğru kaset, kapat. Kapat!
İzle.
Tamam kapat şunu, kapat. Yapmayacağım, onun gibi olmayacağım ben.
Olmak istemediğin adam için kimin ölümüne mani oluyorsun izle.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Her gece geliyor. Banyoya çağırıyor beni. Ama kimseye söyleme. Söylersen seni diyor. Sonra... Lan sussana lan. Sussana. Biz baklava çaldık. O amca da çekinmedi. Araba kaydı. O amca da çekilmedi. Azıcık yiyecektik. Sağırmış. Bağırdık, duymadı. Çıkınca gideceğim ama. Amca affet bizi diyeceğim. Ben öyle olsun istemedim diyeceğim. Bilerek yapmadım diyeceğim. Ben çektim cezamı diyeceğim. Affeder değil mi?
Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi. Ah ne varsa güzellikten yana, bölüştüm, büyümüştüm. Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne, bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne.
Bu mu yani? Bir iki yıl yatıp çıksın mı yani Sait?
Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim nerede?
Vereceğim mi kaydı?
Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı.
Kaçma Ecevit.
Hani benim gençliğim nerede?
Kendinden kaçamaz insan. Hele verdiği karardan asla.